Merhaba, ben Profesör Doktor Abdullah Olgun, tıbbi biyokimya uzmanıyım. Size Argeron Medikal A Ş tarafından geliştirilen Nephrotest böbrek hasarı erken tespit solüsyonu hakkında bilgi vereceğim. Temel işlevlerinden birisi kandaki atık maddeleri idrar yoluyla atmak olan böbreklerimizin her birinde yaklaşık bir milyon nefron bulunmaktadır. Nefron böbreğin yapısal ve işlevsel olarak temel mikroskobik birimidir. Nefronun yapısında bulunan bir damar yumağı olan glomerülde kan süzüldükten sonra oluşan ilk filtratı idrara dönüştüren önemli yapılardan birisi proksimal tübüldür. Proksimal tübül hücrelerinde bulunan proteinlerden birisi de trehalaz enzimidir. Trehalaz, besinlerden aldığımız disakkarit yapıda bir şeker olan trehalozu iki glikoz molekülüne dönüştüren bir enzimdir. Böbrekte herhangi bir nedenle hasar olduğunda trehalaz enzimi idrara geçebilir. Bu nedenle idrarda trehalaz ölçümü böbrek hasarının tarama, tanı ve takibinde kullanılabilir. Diyabet hastalığı, bazı toksinler ve ilaçlar ile böbreği etkileyen diğer hastalıklar idrar trehalaz aktivitesini veya düzeyini artırabilir. Akut böbrek yetmezliği çok yaygın bir hastalıktır. Hastanede yatan hastaların yaklaşık yüzde beşinde ve yoğun bakım ünitelerinde yatan hastaların ise yaklaşık yüzde otuzunda mevcuttur. Akut böbrek yetmezliği genellikle asemptomatiktir ve yatan hastaların rutin biyokimyasal incelemeleri sırasında tanı konmaktadır. Asemptomatik dönemde erken tespiti için idrar trehalaz ölçümü büyük fayda sağlayabilir. Akut böbrek hasarı ise ölüm riskini artıran önemli patolojilerden birisidir. Akut böbrek hasarı rutin olarak serum kreatin düzeyi ölçülerek teşhis edilmektedir. Ancak akut böbrek hasarında serum kreatinin değeri geç yükselen ve maalesef güvenilmez bir gösterge olarak kabul edilmektedir. Bu durum akut böbrek hasarı tanısında kullanılmak üzere trehalaz gibi yeni belirteçlerin geliştirilmesinin gerekçelerinden birisini oluşturmaktadır. Akut böbrek hasarının bir alt grubu radyolojik incelemelerde kullanılan kontrast maddelerle ilişkili akut böbrek hasarı olup, hastanede kazanılmış akut böbrek hasarının yaklaşık yüzde on bir ile en sık üçüncü nedenini oluşturmaktadır ve yaklaşık yüzde otuz dört mortalite oranı ile ilişkilidir. Özet olarak böbrek hasarı çok yaygın bir tıbbi sorundur ve erken dönemde tespit edilmesi çok önemlidir. Argeron Nephrotest, böbrek hasarını erken tespiti imkanı sunarak bu ihtiyacı giderir. Ayrıca sağlık harcamalarının azaltılmasına ve sürdürülebilirliğe katkı sağlar. Nefrotestin faydalı olacağı bazı klinik durumlar, nefrotoksik ilaç kullanımı, kalp hastalıkları, toksinlere maruz kalma, aşırı sıvı kaybı, kanama, diyabet ve cerrahi girişimler olarak sayılabilir. İdrar glukoz ölçümü dünyadaki neredeyse bütün tıbbi tanı laboratuvarlarında çok yaygın yapılan rutin bir ölçümdür. Argeron Nephrotest, idrarda glukoz ölçümü için kullanılan idrar stripleri dahil tüm rutin kitlerin idrar trehalaz aktivitesi ölçüm içinde kullanılmasına imkan sağlar. Bu sayede böbrek hasarının tarama, tanı ve takibinde kullanılır. Erken tespit ile geç olmadan önlem alınmasını mümkün kılar. Kutu içeriğinde çözücü ve reaksiyon çözeltilerinin olduğu iki adet damlalıklı tüp ve kullanma talimatı bulunmaktadır. Çok teşekkür ederim.